Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir oyun oynamıyoruz. Bir kutu açılımıyla birlikteyim. Kasa e, sorunum vardı arkadaşlar uzun zamandır. E, bilgisayarımın kullanmış olduğum kasası bayağı bir eskimişti. Yani e, nasıl söyleyeyim, kap-, kapama açma tuşu e, bozulmuştu. Farklı yöntemde açıyordum. Ne bileyim, e, birkaç sıkıntıları falan daha yaşa-, yaşadım. Hani bilirsiniz illaki bir e, bilgisayar kasasını yenilemeniz gereken bir durum vardır ya. İşte ben de o duruma geldim ve e, uzun zamandır aklımda olan bir şeyi yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi daha az önce getirdim eve. E, güzel bir kasa aldım sonunda bir tane kendime arkadaşlar. Şimdi bunun e, açılımını yapacağız sizle birlikte. Tabii ki bunu e, hem kendim hem de e, yayınlar, yani sizin için aldığım için bunun bir kutu açılımını yapmak istedim ben sizin için. Arkadaşlar öncelikle şöyle göreceğiniz üzere Pilotek e, marka bir kasamız zaten burada yazıyor, bilgisayar kasası diyerekten. Şimdi ilk başta merak edeceksiniz arkadaşlar. Abi sen bu kasayı kaça aldın diyerekten. Ben size onu tabii ki hemen şöyle hala hazırda tutuyorum. Bu arada arkadaşlar e, M S M Bilişim Teknolojileri diyerekten bir e, bilgisayarcı var. G M K Bulvarı numara doksanda. Benim iş yerimin hemen yanında zaten. E, kesinlikle tavsiye ediyorum burayı. Güzel bir yer. Fiyatları da çok uçuk değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi faturası, kasanın net fiyatını şuradan hep birlikte görüyorsunuz zaten. Benim bir şey dememe gerek yok arkadaşlar. yüz yirmi T L bir fiyatı var arkadaşlar. Daha değişik, daha farklı kasalar vardı ama ben, e, bunu tercih ettim. <clears throat> Birazdan zaten açtığımda göreceksiniz. İsterseniz kasamızın kendisini bir görelim. Haydi bakalım gençler, kutuyu açayım, tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda e, koliden çıkarttım ben. Koliden çıkmış hali bu şekilde görüyorsunuz. Zaten hiçbir şekilde, e, ellemedim. Direkt çıkarttım. Buraya bu şekilde bıraktım. E, gördüğünüz gibi kasadan, yani kasanın kartondan ilk çıkmış hali bu şekilde. E, şimdi bu yandaki straforlarını falan da bir çıkartayım ben arkadaşlar. Şu gördüğünüz strafordur, poşettir. Bunları da çıkartayım. Tekrardan tam anlamıyla, e, göstereyim ben size kasayı arkadaşlar. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda kasayı tam anlamıyla kartondan yani kutudan çıkarmış bulunuyorum. Arkadaşlar kasamız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gayet şık bir görünüme sahip. Bu arada arkadaşlar şurası karanlıkta parlıyor. Onun bilgisini vermiş olayım ben size. Az önce ben e, ışığı kapatıp baktığımda kendi kendine parlayan e, şeyler vardır bilirsiniz. O şekilde bir maddeden yapılmış. Gördüğünüz gibi şöyle biraz yakından bakacak olursak arkadaşlar şöyle karşıdan göstereyim ben sizlere. Burada e, klasik iki tane U S B bağlantısı, burada mikrofon, burada da kulaklık girişi var. Burada restart tuşu, burada da bir adet açma kapatma tuşumuz mevcut. Arkadaşlar kasanın içerisinde kendinden fanlar var, bilginiz olsun. Burada e, bayağı büyük, yani zaten siz de görüyorsunuzdur muhtemelen şu anda. Burası komple fan arkadaşlar. Birincisi fanın burada yer alıyor, ön kısımda. Fanın ikincisi nerede diyecek olursanız şöyle yan tarafı çevirdiğimizde tam buraya tekabül ediyor arkadaşlar. İki tane büyük bayağı güzel bir fan yerleştirmişler buraya. Bu çok güzel olmuş. Özellikle biz oyuncular için ve yayıncılar için on numara beş yıldız bir sistem olmuş. Özellikle şurası zaten cam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer ki e, aydınlatmalarınızda renklendirme falan varsa bilmiyorum ben. E, tabii kasanın aktarımını benim e, kasadan buna aktarımını yaptıktan sonra da bir video çekeceğim. Nasıl görünüyor? Fanlarda herhangi bir ışıklandırma var mı bilmiyorum. İnanın hiçbir fikrim yok. Odaklan. Odaklan. Ben çöldüremedim. <laughs> Yani onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Hep birlikte zaten e, göreceğiz arkadaşlar. Kasa gayet şık, gayet güzel arkadaşlar. Şöyle yan tarafına, yani diğer yan tarafına da bakarsak bu şekilde. Arka tarafına da zaten bu şekilde baktığımızda kabloların uçlarını, bağlantı kablolarını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir kasa ve içerisi arkadaşlar şöyle dikkatinizi çekerim. İçerisi kırmızı ve e, siyah odaklı gitmiş bu arada gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben bu yan kapağı açacağım. Bir de e, tam anlamıyla içini göreceğiz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an ben yan kapağı söktüm. Şöyle gördüğünüz gibi fanın birisi burada direktmen meydana çıktı. Burada bağlantısıyla birlikte gördüğünüz gibi hazır ve nazır bekliyor. Ve kasanın e, iç kısmına geldiğimizde burada gördüğünüz gibi kırmızı siyah bir e, renklerde yapılmış yerimiz var. İçerisi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle her bir noktasını bağlantı noktalarıyla dahil ben size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet şık bir e, tasarıma sahip. Şu içeride kırmızı bölgenin arkasında ikinci fanımız yer alıyor. Gayet başarılı yapmışlar. Yani e, bu kasayı aktarmak için sabırsızlanıyorum diyebilirim. Kendim becerebilirsem kendim yapacağım. Bakayım gözüm kesmezse zaten gidip bilgisayarcıya güzelce hallettireceğim. Burada zaten e, bağlantı zımbırtıları var. Tam olarak ne oluyor, nasıl oluyor bilmiyorum ama gerçekten güzel bir kasa arkadaşlar. Markasını tekrardan e, merak edenler var ise arkadaşlar şöyle göstereyim. Odaklan. Gördüğünüz gibi Plotec e, X G Q üç A T X kasa diye geçiyor. Bilmiyorum anlayabildiniz mi? Gerçekten muhteşem bir kasa bence. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte yeni kasamıza bu şekilde göz atmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi tekrardan dışarıdan görecek, gösterecek olursak kasamız bu arkadaşlar. Yani güzel, hem fiyatı uygun hem de iki tane içerisinde ekstradan fanları olan şık bir kasa. Kesinlikle hani e, fikir sahibi olmak isteyenleri bu şekilde aydınlatmak istiyorum gençler. Yani fiyatı da güzel, kendisi de güzel. Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, izleyenlerden like istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım bir like patlaması yapalım bu güzel tanıtım videomuz için. Bu arada arkadaşlar tabii ki de abone değilseniz kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmuyoruz. Ve kasamızı böyle sağından solundan tekrardan incelemeye alıyoruz gençler. Evet, şöyle. Bu arada arkadaşlar e, şeyden bahsettim ben size. E, montajlamadan. Şimdi YouTube'da bir sürü videolar var. E, biraz ben baktım. Hani kasa aktarımı nasıl yapılır e, falan gibisinden biraz böyle araştırdım, inceledim. Ama hani e, şöyle bir şey var. Her sistemin girişleri, çıkışları falanı filanı bağlantıları aynı olmuyor.
O yüzden e, hani bilmiyorum, gözüm keser mi, kesmez mi, yapabilir miyim? Yanlış bir şey yaparsam bilgisayara herhangi bir zarar verir miyim, vermez miyim? Hani e, biraz da onun korkusu içerisindeyim açıkçası. E şimdi bilgisayarı götürsen sıkıntı. Öküz gibi zaten benim normalde kullanmış olduğum kasa şu anda <clears throat> içerisi de dolu olduğu için doğal olarak malzemeler çok e, böyle ağır. Ağır olduğundan dolayı onu biraz taşımak e, sıkıntı. Götüreceğim bilgisayarcıya, ne bileyim işte insanlara güvenemiyorsun bu zamanda. İçinden parça değiştirir mi, değiştirmez mi, şu mu, şunu yapar mı, bunu yapar mı? E başında duracağım mecburen. Adam da belki diyecek ki abi şu an işim var, git beş saat sonra gel veya yarın gel veya şu kadar zaman sonra gel falan diyecek. Hani güvenemiyorsun ister istemez. Yani e, fazla uzatmayayım arkadaşlar. Kendim toplamaya çalışacağım inşallah becerebilirsem. Bol bol böyle benimkine en yakın bir sistem varsa güzel bir aktarım videosu yapan, onu izleyip sakin sakin kafama göre, e tabi işlemci falan da çıkacağı için, e, işlemcinin soğutucusu falan da çıkacağı için bana e, termal macun da gerekecek. Olmadı yarın termal macun alır güzelce dikkatli bir şekilde toplarım diye umuyorum. Bunu da dipnot olarak düşmek istedim arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde kasa aktarımını da yaparım. Bakalım nasıl olacak. Evet, benden bu kadar gençler şimdilik. Kendinize dikkat edin. Like atmayı özellikle unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Şöyle yapayım. Bay bay.